Herkese merhaba. Bugün biraz seçimler hakkında bahsetmek istiyorum. Her ne kadar siyasete bu sayfamda fazla dokunmasam da yine gördüklerimle ilgili rahatsız olduklarım olduğu için bu oturumu açmak istedim. Burada neler farkındayım? Yani birçok kişi bilinçsiz şekilde seçim yapıyor. Onu farkındayım. Bilinçsiz şekilde oy veriyor ve bu gerçekten çok rahatsız edici. Onun hakkında neler yapabiliriz, neleri dönüştürebiliriz, onlara bakabiliriz. Dolayısıyla burada bilinci seçmediğimiz sürece bütünün hayrı için olmuyor maalesef. Yani ben hem yurt dışında olmuş hem Türkiye'de olmuş bir kişi olarak buradaki farkı çok net görebiliyorum. Yani uzun süre sonra işte yurt dışında Türk lirasının bu kadar çok değer kaybının sebebi maalesef bilincimizin biraz gerilemesi. Dolayısıyla biz daha fazla ne kadar bilinci seçebiliriz, daha fazla bilinçli seçimler nasıl yapabiliriz? Hem kendi özel hayatımızda hem ülkemiz için neler yapabiliriz? Ben bunun için buradayım ve sonuna kadar buradayım. Ve bu konuda kimlere katkı olabilirim diye biraz bu konuyu açmak istiyorum. Çünkü benim şöyle bir şeyim var. Yani ben İngilizce biliyorum, yabancı dil biliyorum. İstediğim şekilde işte yurt dışında çalışmam mümkün. Ancak yani ülkemde de kalabilmeyi isterim. Burayı da seçmek istiyorum. Fakat ülkenin seçimleri öyle bir hale geldi ki maalesef büyük bir eşitsizlik yaratıyor. Hem Türk vatandaşı olarak dünyada hem de Türkiye içinde. O bakımdan biraz insanların bu konuda daha fazla bilinçlenmelerini istiyorum. Yani neresinden tutayım? Yani her gün bir konu konuşsak burada bitmez aslında. Çünkü daha önce eğitim sistemini de çok iyi tanıyorum. İşte üniversitede ders verdim. Ondan sonra eski kalite yok oldu. Şu anda bakıyorsunuz, eskiden ben hatırlıyorum lise dönemindeyken lisede çok iyi İngilizce öğretilirken şu anda maalesef lise öğrencileri liseden bitirdiklerinde İngilizce konuşamaz hale geliyorlar. Ondan sonra üniversite az çok öyle. Yani inanılmaz şekilde eğitim kalitesi düştü. Ondan sonra yabancı dile karşı inanılmaz bir yargı var.
Ve bunlar ne yapıyor? Yani siz istediğiniz kadar Türkiye içinde oturun, tamam çok güzel bir ülke, fakat yurt dışında inanılmaz bir eşitsiz hale geliyorsunuz. Yurt dışına çıkamaz hale geliyorsunuz. Ya bu gittikçe hayatımızı limitliyor. Ondan sonra yeni jenerasyonu limitliyor. Yani diyelim ki işte bir işiniz var, bir ürün pazarlıyorsunuz. Onu 100 tane yere pazarlayabilecekken burada daha limitlisiniz. Çünkü neden? Yabancı dil bilmiyorsanız daha limitlisiniz. Tamam, tercüman tutun, istediğiniz kadar tercüman tutun ama kendi konuşmanızla aynı şey değil yani, eşit değil. Dolayısıyla bu konular hakkında biraz daha bilinç olsun istiyorum. Benim vizyonum bu. Eğer bu vizyona katılıyorsanız siz de daha fazla kendinizi bilinçlendirmeniz için neler mümkün? Çünkü bu tek başına yapılacak bir şey değil. Daha fazla insana ulaşıp daha fazla bilinç yaratmamız gerekiyor. Şimdi bilinç nedir aslında? Sadece eğitimli bilinç gelmiyor. Yani burada hipnotize olmuş bir şekilde seçimler yapıyorsanız o zaman bu seçim size ait bir seçim değil. Orada siz başkalarının ihtiyaçları ve seçimleri için yönlendirilmiş oluyorsunuz. Bu da çok tehlikeli aslında. Yani biri sizi sürekli hipnoz ediyor, beni seçin diyor ve gidip gidip onu seçiyorsunuz. Ve bu bir defa olmuyor, bu tekrar tekrar tekrarlanıyor. Ve sonucu ne kadar vahim olsa bile burada sonuç düşünmeden bir seçim yapıyorsunuz. Yani burada yarın öbür gün birisi size gidin şu şeyden, kayanın üstünden atın kendinizi, intihar edin dese neredeyse onu yapacak hale geliyor insanlar maalesef. Ondan sonra orada yani daha radikal seçimler yapmanız gerekiyor. Bu hipnozdan topluca çıkmamız gerekiyor. Bunun için ne yapabilirsiniz? Bunun için akses prosesleri yapabilirsiniz. Her gün kendinize akses prosesi yapabilirsiniz. Ben burada bir tane örnek yapacağım. Dolayısıyla eğer kendiniz aksesi bilmiyorsanız burada bu kayıtı dinleyerek, bunu tekrarlayarak bunu değişik konular üstünde yapabilirsiniz. Access Bar sınıflarına katılabilirsiniz. Ve değişik konularda mutlaka bu hipnozlardan çıkmanız şart. Çünkü burada maalesef sadece bu ülkeyi yönetenler değil, ayrıca dünya çapında da bizim ilerlememizi istemeyen ülkeler de var. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada onların yaptığı etkiler de var. O etkiler dışında yani bir sürü etki var. Şimdi burada saymak istemiyorum. O kadar çok etki var ki yani ben bu konuları yapmıyor olsaydım gerçekten ben böyle uyur gezer halde, hipnoz halinde kalırdım. Dolayısıyla burada şu ana kadar yaşamış olduğunuz kendi isteğinizin dışında Size yapılmış olan ve sizin seçimlerinizi isteğiniz dışında yönlendirmiş olan tüm hipnozların hepsini yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Ondan sonra yine yargıları da iptal edelim. Çünkü çok aşırı yargıda olduğumuzda da ayrı bir blokaj yaratıyoruz. Bunlarla ilgili yargıları yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Ondan sonra öfkenizi yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Ondan sonra hipnozda kalmayı, hipnozu seçmeyi, çünkü bir düzeyde biz bunu seçiyoruz. Ve kendi seçimleriniz dışında yönetilmeyi ne zaman, kaç kişi tarafından ve kaç defa seçtiniz? Bunların hepsini şu anda yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Ve aynı zamanda bunlarla ilgili yapmış olduğunuz tüm kontrat, yemin, ant, akitleri yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Benim dediğimi anlamayan kişiler şu anda Access temizleme cümlesi yapıyorum. Bunu theclearingstatement.com sitesinden ne olduğuna bakabilirsiniz. Access Consciousness. Ondan sonra şimdi başka neler mümkün diyorum. Bu hipnozların topluca bitmesi için neler mümkün? Ve geçmiş, şu an, gelecek tüm paralel evrenler, tüm boyutlarda hipnozda kalmanıza sebep olan her ne varsa tüm bağımlılıkları yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Sizi hipnoz eden tüm kişilerle olan anlaşmalarınızı yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, Shorts, Boys, POVADs and Beyonds. Evet, başka neler mümkün? Sizin için neler mümkün? Hipnozdan çıkmak için neler mümkün? Hipnozda kalmadan seçimler yapmanız için neler mümkün? Özellikle Türkiye için neler mümkün? Hipnoz, başka, başka, başka. Aklınıza gelenler varsa yazabilirsiniz. Evet. Hipnozla ilgili başka neler söyleyebiliriz şu anda? Evet. Ve aslında burada yönetilmek de var. Aşırı şekilde yönetilmek, esaret içinde kalmak, esir olmak. Bu da bunun bir parçası. Dolayısıyla kaç ömür boyunca kaç defa benzer kişiler, bu kişiler tarafından esir edildiniz, yok edildiniz veya onları esir ettiniz.
Dolayısıyla bütün bu vermiş olduğunuz hem onlarla ilgili kararlar hem kendinizle ilgili kararların hepsini yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, powers and beyonds. Evet ve artık seçebilmeniz için neler mümkün? Gerçekten kendiniz için seçimler yapmanız için neler mümkün? Başkalarının isteği dışında seçimler yapmanız için neler mümkün? Burada yönlendirilmeden seçimler yapmanız için neler mümkün? Ve Türkiye için bunu yapabilmeniz için neler mümkün? Lütfen, lütfen, lütfen bakın önümüzde 10 ay var. Bir sonraki seçimde daha bilinçli seçimler yapalım. Lütfen Türkiye'yi hayal ettiğimiz yere taşıyalım. Hep birlikte taşıyalım. Gerekiyorsa her gün bu hipnoz çalışmasını dinleyin ve sürekli kendiniz için bunu yapın. Kendiniz için yaratın. Ondan sonra evet, verilen vaatleri kaybetmek istemeyen evet evini alacak. Evet. Evet, tabii ki bundan kazanç elde edenler var. Özellikle zor durumda olan kişiler. Ama bu nereye kadar? Yani bugünkü seçimde bunu yaptılar. Bu maalesef bu seçimleri 10 sene bizi geriye götürüyor. Sürekli geriye gidiyoruz. Evet, sürekli geriye gitmenin değerine, bilinç olarak geriye gitmenin değerine, zihin olarak geriye gitmenin değerine, aklımızı satmamız, aklımızı devretmemizin değerine. Şu anda durum bu. Maalesef aklımızı devretmiş durumdayız. Dolayısıyla burada artık aklınızı geri almaya gönüllü olur musunuz? Nerede, ne zaman, kaç defa aklınızı kimlere sattıysanız bundan vazgeçer misiniz? Artık daha bilinçli olmaya gönüllü olur musunuz? Perişan vaziyette olmaktan çıkmaya gönüllü olur musunuz? Çünkü gerçekten bir yaptığınız seçim bizi 10 sene perişan hale sokuyor. Bunlarla ilgili her ne varsa yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, Shorts, Boys, Powers and Beyonds. Evet. Ve farklı bir kişiye verirsem tutarsız olurum diyenler varsa tutarsızlığı da seçmeye gönüllü olur musunuz? Seçim öyle bir şeydir ki şu anda bir şey seçersiniz, bir sonraki an farklı bir şey seçersiniz. Ve lütfen soru sorun. Bu yapacağım seçim şu an bana ne kadar alan açacak veya geleceğimi yaratır mı? Bir sonraki yaptığınız seçimde, özellikle Türkiye için yaptığınız seçimde lütfen bu soruları sorun. Ondan sonra ve bakın ne kadar hafif, ne kadar ağır.
Her birimiz bunu yaparsak, daha fazla kişi bunu yaparsa Türkiye'yi gerçekten çok güzel bir noktaya getirebiliriz. Bunun için neler mümkün? Bunu engelleyen, yasaklayan, limitleyen kaç tane bakış açınız, yargınız, ayrımınız, tanımınız varsa bunların hepsini yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and Beyonds ve kaç tane bakış açısını sizi kitleyen, yorgun düşüren, bilincinizden vazgeçiren, aklınızı teslim ettiren, ondan sonra başkalarının sizi yönetmelerine izin veren kaç tane bakış açısı başkalarından satın aldınız? Ya hipnozla ya başka türlü şeylerle. Bunlardan vazgeçer misiniz? Feragat eder misiniz? Yok sayar mısınız? Ondan sonra anlaşmaları yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and Beyonds. Evet. Daha keyifli bir Türkiye yaratmamız için neler mümkün? Ve artık bu direksiyonu ele almamız için neler mümkün? Bu nasıl gözükecekse, nasıl olacaksa buna gönüllü olur musunuz? Aktif olarak rol almaya gönüllü olur musunuz? Bu nasıl gözükecekse, bunu engelleyen, yasaklayan, limitleyen ne varsa yıkıp yaratmayı iptal edelim. Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and Beyonds. Evet, başka neler mümkün? Seçim hakkındaki yargılarımızı da iptal edelim. Tamam. Yargıları zaten söylemiştim videonun başında. Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and Beyonds. Evet. Dolayısıyla burada Türkiye için daha faydalı, daha çok katkı olacak, daha büyük seçimler yapmamız için neler mümkün? Bizi geriye götürmeyecek seçimler yapmamız için neler mümkün? İleriye gitmek için seçimler yapmamız neler mümkün? Geriye gitmeyi ne zaman, kaç kişiden satın alıp aldınız? Ve bunu hayatınızda önemli bir yere oturttuysanız bunların hepsini yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Artık ileriye gitmeye, adım atmaya gönüllü olur musunuz? Hem kendi hayatınızda hem de Türkiye için. Bunu engelleyen, yasaklayan, limitleyen kaç tane bakış açınız varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and Beyonds. Evet. Evet. Yaptığın seçimleri yenilgi gibi tanımlayan her ne varsa yıkıp yaratmayı iptal edelim. Zaten baştan yenilgiyi nerede seçtiyseniz, kaç defa seçtiyseniz bu tam yenilgi zaten. Başkasının sizi hipnoz edip kendi isteğiyle karar verdirtmesi. Bu yenilgi, esaret, esirlik bilinci.
Topluca bu bilinçten çıkmamız için neler mümkün? Esir olmaya ne zaman kaç defa karar verdiniz ve bunu sürdürmek için kaç tane realite kullanıyorsanız bunların hepsini yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds. Evet. Daha başka olasılıklar yaratmak için neler mümkün? Daha başka adayların ortaya çıkması için neler mümkün? Eğer bu gerekiyorsa veya ne gerekiyorsa çıkması için neler mümkün? Yeni olasılıkların ortaya çıkmasını engelleyen, yasaklayan kaç tane realiteyi satın aldınız ve bunları yerinde tutuyorsunuz ve bunları koruyorsanız bunların hepsini yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds. Size ait olmayanları yollayalım. Evet. Ve daha başka neler mümkün diyorum. Bugün aklıma gelenler bunlar. Her gün alanı açmak ve alanı genişletmek ve daha fazla olasılık yaratmak ve bir sonraki seçimlere daha keyifli seçimler yapmak için neler mümkün, daha güzel sonuçlar almak için neler mümkün diyorum. Ve keyifli bir gün diliyorum hepinize. Ve gerçeği görmek için neler mümkün? Sürekli gerçekte olmak, gerçeği görmek ve bu hipnozdan topluca şekilde kurtulmak için neler mümkün? Yalanların hepsini yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Alanınızda tüm satın almış olduğunuz tüm yalanları yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds. Ve artık gerçeği alıp kabul etmeye gönüllü olur musunuz? Daha fazla gerçek içinde yaşamaya, gerçeği görmeye, duymaya, hissetmeye, algılamaya ve gerçeği getiren liderleri seçmeye gönüllü olur musunuz? Bunu engelleyen, yasaklayan, limitleyen kaç tane bakış açınız varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, shorts, boys, POVADs and beyonds. Evet, neler mümkün, neler mümkün, neler mümkün diyorum ve hepinize keyifli bir gün diliyorum. Ve Access Bars, Access Beden seminer seansları hepinizi bekliyorum. Bana ulaşabilirsiniz DM'den. Ve görüşmek üzere diyorum. Bye bye.